Bu sabah yerini kimler almış diye düşündüm kalktığımda. Hiçbiri seni, hiçbiri beni, hiçbiri bizi anlamamış. Bu sabah telefonu hiç açmadım, çaldı durdu aldırmadım. Hiçbir şey seni, seni düşünmemi engellemez, ben anladım bu sabah. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Bu sabah adını boş kağıtlara yazdım, astım duvarlara. Ben bir tek seni, eski günleri özledim canım, anlasana. Bu sabah yatağın boş kısmını resimlerinle süsledim. Gördün halimi, anla derdimi, ne olur dön, çok özledim bu sabah.
Geleceğimizin müjdeleyicisi kıymetli öğrenci kardeşlerim. Sizleri çok özledik. Sizler de üniversitenizi çok özlediniz biliyoruz. Çünkü Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi sizinle güzel. Ancak bu süreçte ülkeniz için, geleceğiniz için ve sevdikleriniz için ne diyoruz? Lütfen evde kal. Evde kal Tekirdağ, evde kal Türkiye. Görüşmek üzere. Hepinize hürmetlerimi ve selamlarımı iletiyorum.